Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Az bilinen Kur'an-ı Kerim mucizeleri. Allah Teala'nın bizlere göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de sayamayacağımız kadar mucizeler vardır. Bu mucizelerden bazılarını Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam anlatmıştır. Bazılarını alimler, evliyalar anlatmıştır. Bazılarını da kafir bilim adamları ister istemez bulmuşlardır. Kimisi bu olaylardan ibret alıp Müslüman olmuş, kimisi bu mucizeleri saklayıp kafirliğine devam etmiştir. Şimdi sizlere az bilinen Kur'an mucizelerinden bahsedeceğim. Allah Teala Tekvir suresinde şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Kararmaya ilk başladığı zaman geceye andolsun ve nefes almaya başladığı zaman sabaha. Tekvir suresi. Burada fotosentezin sabah vakti başlaması Kur'an-ı Kerim'de bildirilmiştir. Fotosentezin en verimli olduğu zaman oksijenin en fazla üretildiği zamandır. Tekvir suresinde sabah vakti ile ilgili olarak dikkat çekilen ize nefesse, yani nefes almaya başladığı zaman ifadesi mecaz yoluyla teneffüs etmek, solumak, derin derin nefes almak anlamlarına gelir. Ayette vurgulanan bu ifade sabah vakti oksijen üretiminin başlaması, solunumun ana şartı olan oksijenin en yoğun olarak bu vakitte elde edilmesi açısından oldukça dikkat çekicidir. Şu anda bilimle yeni bulunmuş sayılan bu olay Kur'an-ı Kerim'de 1400 sene öncesinde bahsedilmekteydi. Bu da Allahu Teala'nın Celle Şanuhu, Celle Celaluhu bizlere açıkça gösterdiği bir mucizedir. Kur'an-ı Kerim'de geçen başka bir mucize ise Mürselat suresidir. Estağfirullah. Sizi basbayağı bir sudan yaratmadık mı? Sonra onu savunması sağlam bir karar yerine yerleştirdik.
Murselat Suresi. Savunması sağlam anne rahmidir. Ayetlerdeki savunması sağlam olarak çevrilen mekinin ifadesi sarsılmaz, sağlam, muhkem, güçlü, yerinden ayrılmayan, sağlamca yerine yerleşmiş gibi anlamlar içermektedir. Kararin kelimesi ise yerleşme, mekanı, kalma, sabitlik, sağlamlık, duraklama yeri gibi anlamlara gelmektedir. Bu kelimeler rahmin sağlam korunaklı bir mekan olduğunu çok hikmetli bir şekilde tarif etmektedir. Allah Teala bu ayet-i kerimede bizlere bir sürü mucizeler göstermektedir. Mesela biz basbayağı bir sudan yaratmadık mı dediğinde şu anda bilim adamları da bunu kabul etmektedir. Sudan yaratıldığımız öyle değil mi? Sonra onu savunması sağlam bir karar yerine yerleştirdik ifadesinde ayet-i kerimenin anne rahminden çok açık bir şekilde bahsedilmektedir. Allahu Teala daha bunları bilim keşfetmeden önce Kur'an-ı Kerim ile bizlere bunu bildirmektedir. Başka bir mucize ise Sirius yıldızı. Allahu Teala ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Estağfirullah. Doğrusu Şira yıldızının Rabbi O'dur. Necm suresinde. Bu ayet-i kerimede Arapça karşılığı Şira olan Sirius yıldızı, Sirius A ve Sirius B olarak ifade edilen iki yıldızdan oluşan bir takım yıldızdır. Sirius takım yıldızları birbirlerine doğru yay şeklinde bir eksen çizerler ve her 49.9 yılda bir birbirlerine yaklaşarak gökyüzünde sarkarlar. Yay şeklinde iki adet yörünge çizerler. Necm suresinin 49. ve 9. ayetleri bu yıldızların 49.9 yılda bir birbirlerine yaklaştıklarına işaret etmektedir. Evet kardeşler, günümüzün teleskoplarıyla müthiş pahalı cihazlarıyla keşfedilmiş 49.9 yılda bir birbirlerine yaklaştıkları gerçeğini Kur'an-ı Kerim bizlere Necm suresinde 49.9. ayetlerde zaten bildirmekteydi. Bu da Rabbimizin Celle Şanuhu, Celle Celaluhu bizlere bahşettiği müthiş, güzel bir mucizedir. Bizlerin bunlardan ibret alıp imanımızı kuvvetlendirmesi gerekmektedir. Müthiş, müthiş bir mucize. 49.9. ayette 49.9 yılda bir birbirlerine yaklaşan iki güzel yıldızın işareti, kaç yılda bir yaklaştıklarının işareti bildirilmektedir. Allah Teala bizlere ne güzel örnek vermektedir. Bu güzel Kur'an-ı Kerim mucizelerini çeşitli yazarlardan beyitlerle sizlere seslendirmek istiyorum. Sanma ki önünde seçenekler çok. Ya Kur'an ya hüsran, üçüncüsü yok. Ne güzel demiş yazar Cengiz. Sanma ki önünde seçenekler çok, değil mi? İnsan hep öyle zanneder. Dünyayı bir seçenek, maddiyatı bir seçenek veyahut da hoşlandığı bir kızı veyahut da sevdiği bir erkeği bir hanım kızımız bir seçenek zanneder. Halbuki tek seçenek Kur'an-ı Kerim'dir. Gerisi hüsrandır. Ya Kur'an ya hüsran, üçüncüsü yok. Elbette ki seveceğiz. İnsan sevmeye meyilli olarak yaratılmış. Ama severken Kur'an-ı Kerim'in bizlere sev dediği kimseleri seveceğiz. Şüphesiz ki Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın sözüdür. Allah Teala'nın sözünde hiç yalan olur mu? Haşa, haşa, asla olmaz. O yüzden Allah Teala'nın sözünden çıkmayıp seveceğiz. Bir kızı veya bir hanım kızımız bir oğlanı Kur'an-ı Kerim hükmüne göre sevecek. Seveceği kimse Allah Teala'nın emir ve yasaklarına uyuyorsa onu seveceğiz. Helal bir şekilde.
Eğer uymuyorsa o kimse senin için ancak ve ancak hüsran olur. Dünyada da Allah muhafaza ahirette de hüsran olabilir. Bu dünya geçici, hepimiz farkındayız değil mi? Öyle bir farkındayız ki bazen bu kadar farkında olmamıza rağmen unutur gideriz. Dünyaya meylederiz. Bize hayır gelmeyeceğini bile bile meylederiz. Biz neden böyle ederiz? Dünya neden bizi bu kadar cezbetmekte? Kendimize bir soralım derim. Aslında ben bunu daha önce düşündüm. Sizlere de soru cevap şeklinde cevap vermek istedim. İnsan ahiretin kıymetini tam olarak bilemiyor sevgili kardeşlerim. Öleceğini bilmek insana yetmiyormuş demek ki. O halde insan nasıl dünyadan vazgeçebilir? Ahiretin güzelliklerini öğrenerek tabii ki. İnsan evinde onu sıcak yatağının beklediğini bilerek işinden hemen çıkmak ister, öyle değil mi? Aynı şekilde de insan ahirette onu cennette nelerin beklediğini öğrenirse, işte o zaman dünyadan sabırsızlıkla gitmeyi isteyip dünyalık heveslerinden vazgeçip ahiret için çalışmaya gayret edecektir. Bu verdiğimiz örnekteki olayın farkına varılıp anlaşılacak çok kolay bir şeydir. Umarım Rabbim cümlemizi bu güzelliği, bu ilhamı anlayanlardan eyler. Amin. Allahümme amin. Allah Teala razı olsun sevgili kardeşlerim. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir.
Paylaşmayı çok görmeyin sevdiklerinizle, hatta sevmediklerinizle dahi paylaşın. Çünkü bu hayırdır ve sizin için daha hayırlıdır. Allah'a emanet olun. Bizlere de dua etmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Allah rızası için Fatiha ve salavat.